15 Temmuz 2016 akşamı Türkiye Cumhuriyeti tarihte eşine az rastlanır bir alçaklıkla karşı karşıya geldi. Sayın Adnan Oktar, 250 vatandaşımızın şehit edildiği, yüzlercesinin gazi olduğu bu alçak darbe girişiminde kalkışmanın başlangıcından yatıştırılmasına kadar yaklaşık 12 saat boyunca canlı yayındaydı.
An be an alınması gereken tedbirleri, yapılması gerekenleri anlattı. Kalkışmanın etkisiz kılındığı ana kadar son derece sakin, tevekküllü ve itidalli bir üslupla yol gösterdi.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı tutumu ve halkımızı meydanlara davet etmesiyle o gece Türk milleti hep birlikte bir destan yazdı.
İşte o tarihi gecede Sayın Adnan Oktar'ın canlı yayınında yaşananlar.
Saat 22.30 gibi İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nü askerlerin tuttuğuna dair haberler medyada yer almaya başlıyor.
İstanbul'un ve Ankara'nın çeşitli yerlerinde tankların sokaklarda olduğu bilgileri var. Henüz ne olduğu kimse tarafından tam olarak bilinmiyor.
Alçak FETÖ yapılanmasının ilk hedefi Gölbaşı'ndaki Havacılık Daire Başkanlığı oluyor. 23.15 civarı helikopter pisti bombalanıyor. Saat 23.58'de de Özel Harekat Daire Başkanlığı'na Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki en güçlü bombalar atılıyor.
Tüm bunlar yaşanırken Sayın Adnan Oktar kaldığı evden çıkıp darbecilerin yoğun olarak konuşlandıkları ve daha sonra en sıcak çatışmaların yaşandığı bir güzergahtan geçerek canlı yayının yapıldığı stüdyoya gidiyor ve saat 23.50 civarı canlı yayına başlıyor.
Yayına başlar başlamaz meşru hükümet görev başındadır. Bu bir kalkışma girişimidir ve yapılan eylem fitnedir açıklaması yapıyor.
Sayın Adnan Oktar bu açıklamayı yaparken henüz olayın ne olduğu tam olarak bilinmiyor. FETÖ'cü alçakların bir kalkışma yaptığı bilgisi resmi olarak yok. Dış destekli bazı çevreler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta zinciri içerisinde yönetime el koyduğu yönünde yanlış bilgiler yayıyorlar.
Sayın Adnan Oktar canlı yayındayken Genelkurmay Başkanlığı'ndan her yere maille yönetime el konulduğuna dair bir mesaj gönderildiği haberi geliyor.
El koymuştur deniyor.
Genelkurmay'ın resmi adresinden bir açıklama gelmişti Adnan Bey. Ülke yönetimine bütünüyle el konmuştur şeklinde.
Adnan Oktar hemen maille darbe açıklaması olmaz, Genelkurmay Başkanı çıkıp açıklama yapmadan olmaz diyerek FETÖ'cülerin oyununu bozuyor.
Genelkurmay Başkanı çıkar açıklar öyle bir şey olsa. Yani onu internette yazma o şekilde olmaz. Yani birisi internete girer, hackler, öyle yazar. Değil mi?
Hemen akabinde darbeci hainler TRT binasını ele geçiriyorlar. Saat 00.10 civarı TRT'de darbe bildirisi okunuyor.
Yönetime el koymuştur.
Darbeci hainlerin amacı halkı bunun emir komuta zincirinde bir darbe olduğuna inandırmak. Daha önceki darbelerde TRT bildirisiyle halka duyuru yapıldığı için bu bildiriyi duyan halkımızın geri adım atacağını planlıyorlar.
Sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Sayın Adnan Oktar TRT bildirisinin bilgisini alır almaz bu bildirinin hiçbir geçerliliği olmayacağını açıklıyor ve darbecilerin çirkin planı bir kez daha bozuluyor.
Benim anladığım herhalde TRT'yi ele geçiren bir topluluk var.
Evet.
Bilmiyorum. Efendim, ama böyle bir şey hiç tarihte görülmemiş. TRT'yi açtığımızda bir spiker çıkıyor karşımıza. Yani böyle bir şey olmaz. Yetkili bir insan değil o.
Saat 24.25 civarları Sayın Cumhurbaşkanımızın FaceTime'dan yaptığı açıklama televizyonlardan yayınlanıyor.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Sayın Adnan Oktar'ın yayına başlamasından yaklaşık 30 dakika sonra Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamayla durum netleşiyor.
Bu ana kadar ve sonrasında Adnan Oktar sürekli meşru hükümetin geçerli olduğunu, halkın cesur olduğunu, Genelkurmay Başkanımıza güvendiğimizi, paşalarımızın açıklaması olmadan darbe olmayacağını, bunun bir kalkışma olduğunu anlatıyor, sık sık siyasi parti liderlerine açıklama yapmaları için çağrıda bulunuyor.
Sayın Kılıçdaroğlu yine açıklama yapsın. Bir de CHP'nin kurmayları açıklama yapsınlar. O çok iyi olur. Sayın Bahçeli de yine MHP'nin ileri gelenleri ve Sayın Bahçeli de yeniden bir açıklama yapsa çok iyi olur.
Büyük Birlik Partisi mutlaka böyle bir, değil mi? Heyet olarak açıklama yapsın. Büyük Birlik çok önemli. Saadet Partisi mutlaka açıklama yapsın.
23.50 civarı darbeye karşı açıklama yapan Sayın Devlet Bahçeli'nin ardından saat 1'e doğru Sayın Kılıçdaroğlu da açıklama yapıyor, darbeye karşı olduklarını söylüyor.
Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere halk meydanlardan geri çekilmiyor.
Atatürk Havalimanı'nı darbecilerin elinden alıyorlar.
Ancak bir yandan çeşitli yerlerden darbecilerin halka ateş açtıklarına dair haberler geliyor. Henüz meclis bile açılmamış, Genelkurmay Başkanımızın ve kuvvet komutanlarımızın nerede olduklarına dair haber alınamadığı bir sırada saat 1 civarları Sayın Adnan Oktar, elinizden geleni ardınıza koymayın, bu milleti yıkamayacaksınız diye defalarca açıklama yapıyor.
Bu milleti yıkamazsınız. Asker de bizim, polis de bizim, özel harekatçı da bizim, hepsi bizim aslanımız. Millet de bizim, devlet de bizim, ülke de bizim.
Sayın Adnan Oktar sık sık paşalarımız bir açıklama yapsınlar çağrısında bulunurken 01.10'da 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar küçük bir grubu temsil ediyorlar. Diğer birliklerle birlikte gerekli tedbirleri alıyoruz açıklamasını yapıyor.
Orgeneral Ümit Dündar 1. Ordu Komutanı, biz Ordu Komutanlığı olarak Sayın Valimiz ve Emniyet Birlikleriyle birlikte gerekli tedbirleri alıyoruz.
Aynı saatlerde her yerde darbeciler ateş açarken Adnan Oktar erlere bu emre itaat etmemelerini söylüyor. Sivil halka ateş açılmaz, bu kanunsuz emir diye kapsamlı anlatımlarla erleri uyarıyor, halkı bilgilendiriyor.
Fitnede itaat olmaz. Yani git mesela polise bomba at diyorsa bu dinlenmez. Haram olur. Öyle şey olur mu? Böyle emir olur mu kardeşim? Ya asker diyeceksin git polisin binasına ateş et. Ya böyle emir olur mu? Parlamento mümkünse bilmiyorum da geç vakitte olsa toplansa iyi olur. Evet. Değil mi? Efendim? Toplansınlar tabii ya, milleti adına bir açıklama yapsınlar.
Adnan Oktar'ın saat 00.50 civarı yaptığı meclis açılsın çağrısı 01.30 gibi uygulamaya geçiyor, meclis açılıyor. Siyasi partilerimizin temsilcileri mecliste yerlerini alıyorlar.
Bu arada darbeci alçaklar tarafından yeniden sokağa çıkma yasağı duyuruları yapılıyor. Sayın Adnan Oktar'ın yayına başlamasından yaklaşık 2 saat sonra Milli Savunma Bakanı resmi olarak darbecilerin yayınladığı sokağa çıkma yasağı bildirisinin korsan olduğunu, itibar edilmemesi gerektiğini duyuruyor.
Adnan Oktar'ın darbeci alçaklara karşı kararlı tutumu devam ederken saat 01.50 civarları A9 TV'nin yayını kesiliyor. Bu engelleme de Sayın Adnan Oktar'ı durduramıyor.
Adnan Oktar sosyal medya üzerinden canlı yayına devam ediyor. Her yerde halkın üzerine kurşunlar yağdırılıyor, bombalar atılıyor, Sayın Adnan Oktar halka geri çekilmeyin çağrısında bulunuyor, gönülleri ferah olsun, devlete sahip çıkmaya devam etsinler diyor.
Yollar açık tutulsun, yaralıların taşınmasını kolaylaştırsın diye halka yol göstermeye devam ediyor.
Saat 02.15 civarı darbeci hainler CNN Türk'ü işgal ediyorlar, hava kuvvetlerini bombalıyorlar.
Sayın Adnan Oktar açıklamalarına devam ediyor. Allah ülkemiz aleyhindeki her oyunu bozacak diyor, şevk ve ümit veriyor.
İlerleyen saatlerde Sayın Adnan Oktar sokaktaki halka yol göstermeye devam ediyor.
Askere bu iş bitti, darbe değil kalkışma diye anlatın diyor. Megafonlarla çağrı yapılmasını söylüyor.
Saat 02.15 civarı yiğidimiz Şehit Ömer Halis Demir, darbeci Semih Terzi'yi vuruyor ve kalkışmanın seyri tamamen değişiyor.
Bu andan sonra darbeci alçakların çöküşü başlıyor.
Sayın Adnan Oktar ise 16 Temmuz öğlene kadar yayına devam edip her olayda halka yol gösteriyor.
Bir yandan galeyan oluşmasını engelleyici akılcı yol ve yöntemler gösterirken, bir yandan vatandaşlarımızın moral gücünün yüksek tutulmasını sağlıyor.
Gençlere ve halkımıza meydanları boş bırakmama, demokrasi nöbeti tutma çağrısı yaparak 12 saatlik canlı yayınını bitiriyor.
Akşam sabaha kadar nöbetteyiz. İnşallah.
Çanakkale'de göğsünü siper eden yiğit halkımız 15 Temmuz günü de kahramanlığıyla İngiliz derin devleti ve FETÖ gibi piyonlarına tarihi bir ders verdi.
Ülkemize uzanan bir el olduğunda kahraman milletimiz her defasında aynı dersi gururla verecektir.
Allah devletimizi kıyamete kadar baki kılsın, milletimizi ve vatanımızı tüm hain saldırılardan korusun.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bizi yolumuzdan geri döndüremeyeceksiniz.